Mi? Azdan az, çoktan çok gider.
Dayı, senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler ha.
Benim sen benim alem. Vurdum, başka yoktu hiç çarem. Kurdum, denedim, olmadı bahanem. Baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem. Yarram adam oldunuz vayla. Sarmıyor kaltaklar. Bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah. Gelir hakkınızı veririm valla. Konuşursunuz arkamdan ve iki kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah ye. Elimizi öp, dalgana bak. İntikam. Fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam. Çete, kartel, ekip değil ben. İntikam. Sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
İstanbul'da turla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözün yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada 80 bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler ateşten. Siz olar sevgi liriklerimden, gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın, vur kemiklerinden. Sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden.
İntikam. Fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam. Çete, kartel, ekip değil ben. İntikam. Sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
Like Songas, Fast and Furious. Tek dostum var Western Union. Kışın Bentley Studio, yazın Akdeniz, Bodrum Kilyos.